İyiyim.
İyi mi?
İyiyim.
<laughs> Hoş geldiniz diyor ve hoş buldum diyor. Şöyle biraz çevirelim. Anne de görünsün. Hı.
Ebelem gözükmüyor.
<laughs>
Evet, hepimizi almıyor. Oyun odana gideceğiz ya birazdan. Oyun oynarken ablanı da gösteririz, olur mu?
Sıfır şu an.
Hadi bakalım.
Ama anne belem gözükmüyor.
Bir şey olmaz.
Ha? Bir şey olmaz anneciğim. Bismillah dedin mi?
Ama ben görüyorum bak. Oraya görebiliyorum.
Hı.
Açabilir
Hı?
Aç aç.
Açabilirim.
Sen aç anneciğim, kulaklığın var. Hatta ben bile yarım gözüküyorum. Nerede bizim bu arkadaşlarımız ya? Hayalcim. Hayal bizi duymuyor şu anda.
Kimse yok.
Ay şu anda telefonu istiyorum.
Evet.
Moderatörümüz geldi.
Yemekten sonra oyun oynayalım mı?
Evet.
Barbie oyunu mu yine?
Evet.
Sen beni nasıl duyuyorsun?
Anne.
İyi.
Bak duyuyorum.
Kısık mı sesi?
Ama anne kıstım ama böyle açtım.
Aç dedi bana. Sesini açar mısın?
Hayır açma. Ben de kıstım ver şimdi ver şimdi dedim.
İki kişi geldi.
Öyle mi? Ayarlayabilirsin anneciğim.
İki kişi geldi.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz bu saatte yemek yiyoruz. 100 kilo olacağız. Hayal kuş yoruldu mu parkta?
Evet.
Hı.
Güldüm ben.
Yine gidelim mi? He? Bak arkadaşların geliyor. Sana yine böyle kalpler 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 atacaklar. Hı? Elif Miraycığım selam, hoş geldin canım. Nasılsın?
Hmm.
Sıcak be. Aslında yemek yaparken açacaktım da. Siz yoktunuz.
Anne, kırmızı ne yapıyor?
He?
Siyah ne yapıyor?
Bak kırmızı diyor ki şu an seni çekiyorum Hayal diyor. Siyah da dakikasını gösteriyor.
Hı.
Yani kaç dakika yaptığını gösteriyor. İyiyim abla, sen nasılsın?
Kırmızı da anne kırmızı da up diyor.
İyiyim Miraycığım. İyiyim Elif Miray.
Anne kırmızı da up diyor.
Bak bu kalp, uçuşan kalpler de diyor ki Hayal Adayı çok seviyorum. Bu tavşan kız var ya, onu çok seviyorum. Kalp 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 diyor. Bak yine uçuşuyorlar bak.
14 kişi geldi.
Evet.
Göremiyorum.
Hoş geldin Ömer Tufan.
Anne gelemiyorum.
Göremiyormuş ya. Kalpler nerede?
Anne evlerine gitmişler.
Aleykümselam canım. Evine mi gitmiş kalpler? Uyku saati gelmiş demek ki. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam Ahmet Can Dündar.
Ay şimdi geliyorlar.
Ya geliyor bak.
Hayır.
Anne yine aslan geldi.
Aslan mı bağırıyor?
Hayırlı bir an şeye benzettim.
Bela oldu ya.
TikTok'ta yayın açan adamlar.
O moderatörümüz de gelmiş. Hoş geldin Ahmet. <laughs> Nasıl ciyaklıyor? Duyuyor musunuz? <laughs> Azul hello canım. Can Türkiye'm selamlar.
Anne.
Ay nesi mi?
Anne. Anne.
Anneciğim.
Susadım.
Vereyim anne.
Ay.
Bildirim gelmedi ya diyor. Niye Ahmet, niye gelmiyor acaba? Jude Pink.
Kapamıştır.
Merhaba canım, hoş geldin.
Telefonuna başka bir şey koyalım mı?
Züleyha Özmen.
Hı?
Abla Arya de. Arya.
Hayır.
Son. Ay çok yabancı isim okuyamıyorum. Benim İngilizcem sıfır.
Telefonuna başka bir şey koyalım mı?
Merhaba canım, hoş geldin. Kadir Dur, aleykümselam.
Alamıyorum. Düşüyor telefonum.
Bildirim açmışım. Aç ablacığım, sen bana lazımsın. <laughs> Manada yemek verir misin?
Anne.
Sana da veririz tabii. Burası sizin eviniz artık. Evimize hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki veririz. Pilav ama idare et yani. Melih hoş geldin. Ömer Tufan abla dövme yapacağım. Sence nasıl yaptırabilirim? Bana öneri versene. Vallahi ablam hiç bilmiyorum. Benimkiler çok eski. Abla saat kaç? 9.30. Münevver.
Farklı yerde yaşadım.
Halledeceğim. Bildirim <laughs> sesi yapacağım. Cansın. Best Strike. İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Abdurrahman Yıldırım. Aleykümselam. Hoş geldin. Yavuz Aksoy. Merhaba. Hoş geldin.
Buna koyalım mı telefonunu?
Semiha hello.
Hayır.
Düşüyor mu?
Düşüyor.
Arkadaşlar yayını beğenir misiniz lütfen?
Şuna koyalım.
Birazdan oyun oynayacağız.
Buna koyacağım abi.
Yusuf Kavak M. M. Virli hello.
Hello.
Tefo 0 aldım 6 merhaba canım, hoş geldin. Mert Erdil selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayalde bakayım. Aleykümselam kardeş.
Ay güzelim kardeş.
<laughs>
Öyle koyacağım.
Om Ali Ali Als. Merhaba. Ne diyor? Aleykümselam, hoş geldiniz hepiniz. Abla kapatma. Züleyha kapatmıyorum canım. Soft Çilek hello. Yavuz Aksoy. Ördek mi kız o?
Anne.
Abla kalp yapar mısın?
Anne. Biraz susar mısın?
Senin kulaklığın takılı, beni nasıl duyuyorsun?
Ya anne ya telefon duymuyor.
Tamam, açtım sesini.
Elif Firdevs Şen. Bir tane mi çocuğunuz var? Evet, bir tane canım. Bir tane de şey var. Manevi çocuğum var. Esma Bozkurt, Roza'yı hatırladınız mı? Hatırlamadım canım. Tefo 06 bu yayına abone olsam. Oğul. Om Ali, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Gel beraber olsun. Hey Ada. Abla dışarıda kaybol. Demek kız nasıl kayboldun? Neredesin? Afiyet olsun. Sağ ol Ahmetciğim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Selamünaleyküm abla. Aleykümselam canım. Hoş geldin. Abla çok güzel. Sağ ol canım benim.
İnşallah abla.
Beşiktaş'ın oradayım. Nasıl ya? Nasıl kayboldun sen? Nerelere gittin?
Hayır ciddi.
Hele bak. Yani biraz sana çekmişsin Elir Wolf falan neysen artık.
<laughs> Nasıl bağırıyor?
<laughs> Benim moderatörüm nerede ya?
Hı?
Şarjı yok. Böyle moderatör mü olur? <laughs> Ahmet, bütün iş sende. Afiyet olsun. Aleykümselam Rosem. Gel beraber olsun. Şaka şaka. Seni şakacı şey. Abla babaannem öldü. Başın sağ olsun. Abla ben Azerbaycan'dayım ve seni çok seviyorum ben kızım. Güzel, biz de seni sevdik. Tamam tamam, şaka şaka. Elir Wolf. Affettim. Ama yetmez mi? Yetersin sen, herkese yetersin valla. Sen kralsın.
Ahmet mi?
Para kazanmaya başlayayım, seni maaşa bağlayacağım. Moderatörüm.
Beni niye bağlamıyorsun?
Sen de bağlar. Sen şarjını doldur önce.
Anne ben yemesin mı?
Hayır, o bitecek.
Bir dakika.
Lütfen. Lütfen anneciğim, lütfen.
Sen bana yedirir misin?
Yediririm aşkım. Ketçap ister misin? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz evimize. Yayınımızı beğenir misiniz?
Sus ya. Anne sus.
Ama senin kulaklığın takılı. Şöyle yapalım mı? Oldu mu? İçecek istiyor musun?
Evet.
Yine duyuyorsun beni. Bu nasıl kulaklıkmış ya?
Yolculukta hiç gitmez.
Game Pro Türkiye. Allah bağışlasın.
Değilim.
Amin. Canım benim. Kulaklık yakıyor. Gurbet. Evet yakıyor. Tavşan. <laughs>
Kedi değil miydi?
Kedi mi o? Ha, kediymiş evet.
Kedi. Hı.
Yanı.
Hı. Yine birilerinin mesajlarını engellemiş.
Ha şuradan okuyayım bari. Gözüm çıkacak orada.
Ahmet yine birilerinin mesajlarını şey yapmış, iflas.
Sesini kısa. Sesi nasıl kısılıyor bunun?
Ne? Sesi kısılmıyor, bozuldu.
Ciddi misin?
Açıp kısıyorum kenardan. Komple mi kısayım?
Lütfen adımı söyle. İpek, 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 İpek.
Komple kıstım.
Hoş geldin. İyi yaptın aşkım.
Sonradan canlandırıyor.
Aşkım benim. Gel.
Anne.
Yedireyim annem. Konum açıyorsun Ada.
Anne.
Annem.
Tavuklarını sana alır mı?
Olur aşkım ama ye de vitamin al kuzum. Ben yedireyim sana yavrum. He?
Şunu vereyim mi?
Kaç ha ben. Aleykümselam, hoş geldin. Yedireyim annem. Aşkım.
Kafam da iyiymiş.
Esma Bozkurt. Sağ ol canım benim.
Şarjım 12 yeter mi?
İsmi ne kızının? Kızımın ismi Hayal Ada.
Benimki ne sorsın?
Ahmet sen herkesi engelliyorsun yahu.
<laughs> Küfür ediyorlar herhalde.
Lütfen adımı söyle. Cansu hoş geldin. Abla adımı okur musun? Kuzey.
Ne?
Mod istemeyin ne şey mi?
Hı hı, moderatörlük istemiyorlar.
He, ona kızıyor. <laughs> Ahmet engelleme herkesi.
Kızıyor vallahi birine.
Gebertirim seni.
Anne.
Moderatör isteyenleri
Annem.
Bir şey söyleyebilir miyim?
engelli.
Güraycığım selam söyle aşkım.
Annem, bak oradan da ben geliyorum.
Evet her yerde sensin. Bak şimdi uçuşan kalpler gelecek. 1, 2, 3. Gelmedi. Nerede kalpler?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Yok mu kalp?
5, 4, 3, 2, 1. Aa geliyor geliyor.
Ha, ha geliyor geliyor hayal. Bak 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 uçuşuyorlar yine, gördün mü? Çok mutlu oluyor onları gördüğü zaman. Özcancığım hoş geldin.
Telefonu boşuna mı verdim?
İsmim Berra. Tamam Berra diye hitap edeceğim sana.
Ahmet ne diyor?
Aleykümselam Miraç. Aleykümselam Kadir. Abla kalp yapar mısın? Kameraya doğru yapalım. Ablam biraz yemek yesin. Karnı aç. Tansiyonum düştü.
Anne, benim karnım açık, kapatır mısın?
Hı. Yedireyim annem sana. Gel.
Al bakalım.
Hmm. Kalplere bak.
Yavaş kızım.
Anne.
Abla kaç kez yazıyorum.
Anne.
Arya, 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 Arya. Efendim.
Anne. Bu olmuyor, değişmiyor.
Bak şöyle yapacaksın. Bekle.
Ha.
Ya. Bir daha ana sayfaya gel.
Anne hayır da. Anne yemesim olur mu?
Şöyle yapıyoruz.
Anne.
Anneciğim.
Anne yemesim olur mu?
Hayır olmaz, bu bitecek. Ecrin'cim seni mod yapıyorum. Ahmetciğim kızma, tamam mı? <laughs> Nerede Ecrin?
Ahmet kükredi.
<laughs> Nerede benim Ecrin'imi yapalım?
<laughs> Kükreyecek.
Hı, oldu canım.
Hı.
<laughs> Hadi bakayım çalışın. Arkadaşlar ekranı çift tıklar mısınız lütfen? Yayını beğenin.
Geçecek misin öyle?
Abla bana ne yemeğinden? Nasıl ya? Bana da verme diyor. Ne de anlamadım.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bana ne yemeği?
Hiracığım hatırladım tabii ki. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok sevdim Ecrin. Bak bak bak. Aferin Ecrin. Beren'in işini elinden alıyorsun şu an.
Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Pardon. Geçici olarak
Berre Su Karaca. Aleykümselam canım. Hoş geldin.
İnşallah geçici yapmışsındır.
Çok güzel kızım maşallah. Sağ ol canım benim. Kızım çok güzel, çok güzel. Benim fındıkım çok güzel. Pamuk şekerim.
Anne.
Abla ne olur ne olur.
Anne.
Sude.
Anne. Babam da geliyor, Beren de geliyor. Ondan sonra Kral da geliyor. Maya da geliyor.
Evet. Evet annem. Herkes geliyor. Nereye geliyor herkes?
Olsun. Öyle.
Nereye geliyorlar? Anlamadım ki.
Öyle sana.
Sen anlamadım. Sümeyra Oflas çok tatlısınız. Seni seviyorum abla ve kızını çok seviyorum. Teşekkür ederim bir tanem, biz de seni çok sevdik. İyi ki geldin evimize. Abla ismimi söyler misin? Muhammed. Ne güzel ismim var. Sunacığım hoş geldin. Aleykümselam. Ecrin'cim aferin.
Biri daha moderatörlük istiyor.
<laughs> He? Aferin canım benim. Ta kendisi için.
Anne. Anne.
<gasps> Aferin Hayal Adaya bakın.
Anne.
Çok güçlü oldum. Aferin benim güzel kızıma.
Ben hasta bitirdim.
Vallahi sen ikimizden de hızlı bitirdin. Al bakalım. Ne? <gasps> Yo, pilav canavarı bu. Pilav pilav. Tavuğundan da vereyim bir tane.
Ha?
Tavuğundan da verebilir miyim?
Anne.
Allah aşkım benim. Manifest. Hoş geldin.
En iyi YouTuber Hayal Ada ve Çağla abla. Ay canımsın. Teşekkür ederim. Kim yazdı ona, dur ismini okuyalım.
Anne.
Yağmur Öğütmen teşekkür ederim canım benim. Abla yazıyor yazıyor inşallah yormamışız seni. Yok ablacığım. Dufk. Cugut. Valla görmedim ablacığım. Dur. Mesajlar çok hızlı gidiyor. Miraç abla şarjım bitiyor. Görüşürüz ablacığım. Kendine iyi bak. Abla çok samimisiniz. Teşekkür ederim. Çayla. <laughs> Çayla mı? 88. Evet arkadaşlar, beğeni neden az ya?
257 kişi girdi birden.
Evet. Hadi beğenelim yayını lütfen. Berresu yapacağım ablacığım birazdan, tamam mı?
Biri daha küfür etti.
Söyleme onlara. Şu Ali'yi mesela alabilirsiniz. Lina der misin abla? Lina'cığım.
Anne.
Ada abla çok tatlısın.
Anne kalplere bak, bir de Lina beni istiyormuş.
Annem. Evet, Lina seni izliyor. Geçen yorumu izlememişim. Ne geçen yorumu söyle, ne dedin aşkım, dur. İzlememiş, ben sana küstüm. Niye ablacığım ya, görmemişimdir. Rahime seni çok seviyorum ablacığım. Ben de seni çok seviyorum.
Yere düştü.
Berre etsene bakayım.
Şikayet ederim ya.
Ceva abla dikkat bayram. <laughs> İkizler. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Abla kalp yapar mısın? Yaparız. Hayalcim kalp. Kocaman kalp.
Anne kalpler gelmiyor.
Kalpler geliyor anneciğim. Bak böyle de geliyor sana. Like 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 like. Hayal Adaya like like like. Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar herkesi engellemeyin. Ben göreyim ama, tamam mı?
Küfür etme.
Hayır ben göreceğim. Engellemeyin herkesi. Niye engelliyorsunuz ya? Onlar bizim ailemiz. Atarım sizi moderatörlükten. Şapşikler. Abla sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ama ablası yok ablacığım. Öyle olmaz ama. Kızın çok tatlı. Teşekkür ederim. Abla çok tatlısın. Kanalıma abone oldum. Teşekkür ederim ablacığım. Ben de seninkine olacağım. İki hesabı. Ya bir şey olmaz ya. Abartmayın. Hiçbir şey olmaz. Ne olacak? Çocuk onlar. Like atalım ücretsiz. Ecrin'cim aferin sana.
Kuşum benim. Aferin benim kızıma.
Ellerine sağlık canım.
Bir şey yemedin ki. Öyle ablacığım, Mustafa'cığım çekmiyoruz. Metehan hoş geldin. Aleykümselam. Yok. Neyse adı okuyamıyorum ki. Abla seni çok seviyorum. Ben de seni sevdim. Aleykümselam Helen. Kızım 3,5 yaşında ablacığım. Melahat afiyet olsun yazmış. Teşekkür ederim. Eslemcim efendim canım. Yasemin. Hadi arkadaşlar yayını beğenelim lütfen. Bitirdiniz mi kavunu? Şapşikler.
Tadı güzel.
Sunacım hoş geldin. Aleykümselam. Edit Dünyam teşekkür ederim. Kızım da sen de çok güzelsin. Sağ ol aşkım benim. Defne. Melahat Topaloğlu sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki geldin. İyi ki izliyorsun bizi. Kızım ne izliyor? Bakalım. Kızım kendini izliyor. <laughs> Kendi kanalını izliyor. Kocam işte ablacığım. Birazdan gelir herhalde. Bir saat falan gelir. Abla geri geldim, hatırladın mı beni? Dur bakayım. Çok hızlı gidiyor. Ha, Ali Demir hatırladım canım.
Bay bay de.
Enes Doğan afiyet olsun. Teşekkür ederim. Esma ya çok tatlı yazmış.
Anne yemesem olur mu?
Olur anneciğim, maşallah yedin kuzum.
Anne bak.
<gasps> Ne kadar güçlü bir hayal adam. Bunu yapmamanı sana söylemiştim.
Ama ben çok güçlüyüm.
Güçlü olman bana vurman anlamına gelmiyor.
Ama ben elbise vururum.
Hayır, özür diler misin benden?
Özür dilerim.
Bir daha yapma, tamam mı?
Ay, şimdi oynayalım mı?
Annelere vurursan elin yanar. Aç bunu. Aferin benim kızıma. Hayır, ben daha yemeğimi bitirmedim. Ali Demir afiyet olsun abla. Sağ ol ablacığım. Puhahaha yazmış.
Anne, anne kapatır mısın?
Kapatalım. Kapanmış aşkım.
Anne, anne ya kapanmış anne.
Ne aşkım? Ha, özür dilerim anneciğim.
Bak. Biliyorsun ben biz Belen'le oynamaya gidiyoruz. Gel Belen.
Dur abla.
<laughs> Gel Beren.
Belen gelsene.
Ozan'a afiyet olsun abla yazmış. Sağ ol canım benim. Melahat abla çok güzelsin. Sağ ol ablacığım.
Ecrin. Güzel. Böyle devam et canımsın.
Anne ışığını kapatmadın ya.
Ne aşkım?
Işığını kapatmadın.
Berencim böyle cevap vermene gerek yok aşkım.
Anne.
Gidiyor zaten, atıyor.
Anne ya.
Ver anneciğim kapatayım.
Kapatmadı ki.
Bu bir çocuk yayını arkadaşlar. Böyle kaosa falan gerek yok.
Heh, ver.
Bırakın kim ne yazıyorsa yazsın.
Anne ya açtım açtım.
Aşkım gidiyor gidiyor. Bakayım. Bozuldu mu bu?
Bunu alıyor biraz.
Heh.
Anne.
Kapandı annem.
Anne ver şunu.
Git bak bakayım aslan camda mı yine? Fenerinho abla kızın çok tatlı. Evet ablacığım çok tatlı maşallah. Sümeyye Yıldız aleykümselam hoş geldin.
Hayır yok.
Sunacığım hoş geldin.
Anne.
Anneciğim.
Hadi oynayalım.
Serracığım abla çok tatlı. Anne ne kızım?
Hadi oynayalım.
Oynayalım annem. Ne oynayacağız?
Bay evinde oynayacağız. Hadi gel.
İyi tamam hadi. Burayı kim toplayacak? Arkadaşlar beğeni atabilir misiniz?
Anne hadi oynayalım.
Lütfen yayını
Hadi oynayalım.
Ver gülüm. Bunu nasıl götüreceğim ben oraya şimdi?
Anne hadi oynayalım. Anne hadi oynayalım. Gel. Anne gelsene gelsene.
Hadi gidelim hadi.
Gel.
Hadi oyun odasına gidiyoruz.
Beraber. Anne sen de gel. Anneciğim afiyet olsun.
Sema teşekkür ederim anneciğim.
Ben afiyet olsun.
Canımsın. Hı.
Teşekkür ederim.
Sen annemin tişörtünden giymiş.
Evet. Bakayım mı?
Anne.
Annem.
Ayaklarımı sayma.
Evet ayaklarımız aynı. Bunu nasıl götüreceğiz koca tripodu?
Gel tut elimi.
<laughs>